Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Hem sağlıklı hem de kalorisini pek düşünmeden zevkle yiyebileceğiniz şekersiz cezeryelerle geldim. Şimdi yapılışını hep birlikte geçelim. Eminim siz de yapmak için heyecanlanacaksınızdır. Şimdi öncelikle kullanacağım hurmaları, 5-6 hurmayı sıcak suya koydum. O arada havuçları rendeledim ve yanmaz tavada sotelenmesi için bıraktım. Ara ara karıştırarak havuçlarımı yumuşattım. Sıcak suda yumuşayan hurmalarımın da çekirdeklerini çıkardım. Şimdi yumuşacık olan pişen havuçlarla hurmaları birlikte çekiyorum. 3 adet havucum var burada. Orta boy 3 havuç. İkisini güzelce çektim. Şimdi diğer malzemeleri koyalım. 1 su bardağına yakın 100 gram yulaf ezmesi, 1 tatlı kaşığı Hindistan cevizi ve 1 tatlı kaşığı tarçın. Siz yulaf ezmesi değil de yulaf unu haline getirerek de koyabilirsiniz. Daha da çabuk halleşir onlar ama yulaf unu koyarsanız biraz daha az koyun. O çünkü çekilmiş olduğu için daha yoğun olabilir. Benim şimdi biraz birdenbire koyduğum için yulaf ezmesini koyu olmuştu. 2-3 yemek kaşığı suyla onu açtım. Gördüğünüz kıvama getirdim. Şimdi de 2-3 yemek kaşığı dövülmüş ceviz ilave ediyorum. Ben hurmayı az koyduğum için bal koydum. 1-2 yemek kaşığı bal koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi hiç bal istemiyorum diyorsanız o zaman 10 ya da 12 hurma yeterlidir bu malzeme için. Güzelce buzdolabı poşetini ben yırttım. Daha kalın, rahat sarıyorum onu. Hemen şekil veriyorum cezeryeye. Yapımı gördüğünüz gibi çok basit. Malzemesi az. Şöyle yuvarlıyorum. Yuvarladıkça uzadı. Şimdi ikiye bölüp onu önce buzdolabına koyacağım. Buzluğa koyacağım. Sonra buzdolabına indirdim bir yarım saat sonra. İyice o yulaflar havucun suyunu da çekti. Daha güzel kıvam oldu. Dilimliyorum ve Hindistan cevizini de buluyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Akşam çayının yanında da çok güzel gitti. Gereksiz abur cuburlar yerine bu tür bir şeyler yapmak çok faydalı, çok zevkli. Dursun dolabınızda, kapatın bir kaba, koyun. Kaç gün isterseniz yiyin. Bakın gördüğünüz gibi pratik bir lezzet. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hoşça kalın.